Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival serisi yapacağız. Evet, yani klasik Survival serisi ve tamam, yani niye burada böyle durdum bakmayın. Biraz şey yaptım işte, geliştim falan. Burada batık buldum. Denizde giderken. Normalde videoyu kaydediyordum. Video kaydolmamış. Bu arada benim bir saklanmam gerekiyor. Yaratıklar var. Ha bu arada 1.17.1 Survival. Şu kapıyı koyayım da gelmesin kimse. Heh, tamam, şu an güvendeyiz. Yeah. Ha şuradan taş yaparız. Madene falan girebiliriz belki şuradan. Of. Abi nasıl kayıt almadı ya şey. Ben ona şaşıyorum. O kadar çektim. Gelişmeyi falan. İyi ki çok gelişmedim yani. Başlayalı bir 5-10 dakika falan oldu. Üf, iyi ki. Şimdi ne yapacağız? Şuraya bir crafting table koyalım. Şuradan ne yapalım? Fırını koy. Yapalım bir ilk önce fırın. Çünkü şurada bir meşale yapmak istiyorum. Bir tane kütük koy şuraya. Bir tane yapacak bir şey. Ben batığın içinde aradım her şeyi. Yok abi yok. Çıkmadı batığın içinde hiçbir şey. Hayır, baktım yok yani. Hiçbir şey çıkmadı. Hop, tamam, taş bir kazma yapalım. Pişmedim ya. Koy şunları. Sonra merdivenler işimize yaramayacak. Oğlum bir tane kömür istiyorum lan. Odun kömür. Tamam. Hadi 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 bekleyelim, hop tamam. Gel şuradan. Hiç uğraşamayacağım kömür yapmak için. Tamam. Hop. Artık maden inmeye başlayabilirim. Şuradan ineyim işte ya. Ya da niye ben bunu yapıyorum ki? Ben her zaman şunu yapıyordum. Şöyle bir tane şunu yapıyoruz. Bir tane bundan. Tamam. Keşke basamağı yapmasaydım. Aga be, keşke basamağı yapsaydım. Hop, gübre vardı bir tane. Buradan bir kum var mı kum ha? Ver şu kumu. Tamam. Ha, bu bug'ı herkes biliyordur zaten. Yerin altını görme falan. 1.17'de bir de kalktım bilmiyorum ama. Şöyle gidelim bakayım. Hiçbir şey gözükmüyor. Hayır, kalkmış olamaz ha. Şurada mağara var gibi. Glow Squid görüyorum burada. Aa, şurada tapınak varmış. Ona gideceğim sabah. Altımda mağara yok gibi gözüküyor. Yok yok. Hayır. Bak batık orada. Şuradan kazsak var mı orada? Bir şey var orada. Tahtada. Ne görüyorum lan orada? O tahtadan bir şey var orada. Ha, batıkmış. Ya ben diyorum ya, ne oluyor?
Ama bakacağım sana oraya. Şimdi gitsem çok riskli ya, boşver. Ne yapalım şimdi? Ha, taş hayatı var. Tamam, bir balta yapacağım kendime. Bu arada odun varmış işte. Buradan balta yapacağım. Ondan sonra bir kılıç mılıç falan işte. Şöyle hemen bir envanter düzeni. Bunları yakacak olarak kullanabiliriz. Sonra şuradan bir tane al çubuğu koy şuraya. Pat. Böyle tamam. Son iki çubuk kaldı, bari şunu yapalım onu da. Çat. Bütün alet edevatları tamamladım. Tamam şimdi. Yapacak bir şey kalmadı ya. Sabaha kadar beklemek verdi yani. Sabaha kadar bekleyeceğim. Azıcık aksiyon yaşasak mı? Oo, orada Enderman var. Ya da Enderman'ı gıcık edelim. Bakmıyor ki bana. Ya bütün yaratıklar kafayı yemiş ya. Yemin ediyorum. Sabah bir kapıyı şöyle açıyorum. Sabah geliyorum böyle sabah olmuş diye. Hop kapıyı açıyorum, şak bir creeper. Survivor serisi nasıl bitti değil mi? Belki hardcore çekebilirim ya. Ne yapacağız şimdi? Yapacak hiçbir şey yok ya. Bekleyeceğiz mi bu kadar? Burada zaten kalıcı değil mi de? Ne yapabilirim? Fikir, fikir ne yapabilirim düşün. Verimli bir şey yapmamız gerekiyor. Maden kazmak en verimlisi geceyken. Hop. Hiç coin çıkmadı ki şansımıza. Abi coin çıksa olacak, çıkmıyor ya. Hayır, ben ilk gün geçirdikten sonra o dehşet günleri, ondan sonra coin çıkıyor. Sonra kendimi zaten TNT ile patlatmak istiyorum. İhtiyacım olmadığında böyle bir sürü çıkıyor. İlk ben bir çadır falan yapmak istiyorum. Yani gerçekçi olsun. Normal ev yapmak istemiyorum ya. Niye burada toprak var? Toprak varsa mağara gibi olabilir mi? Aa, bakır. Şansa bak ya, görmedim. Buradan mağara çıkması var mı? Yok. Belki olabilir ya. Bakır falan var. Toprak var. Mağara çıkabilir. Şurada bir şey var ya. Sandık mandık var orada. Ha, batığın sandığı. Gördüm. Batık nerede? Sandık nerede? Şaka mısınız siz? Yok abi yok. Orası dışında hiçbir şey yok. Hiç gözükmüyor ya. Ha. Mağara yok. Deneyelim hatta. Oğlum elimde kürek var. Ben şeyle kazıyorum. Aa, demir. İlk altın kazmışım ha. Şurayı bir aydınlatalım ya. Hiçbir şey görmüyorum siz.
Devam edelim. Buradan yine bir şey yoktur. Ben deneyeceğim bunun şansımı. Ben deneyeceğim. Şuraya Optifine kurdum ama yani. Bakın çalışmıyor bende Optifine. Kurdum ama çalışmıyor. Nasıl bir şey ben de anlamıyorum. Şöyle koyalım. Gir içine. Bu arada bug'ı bilenler yazsın altına. Bu pistonla yapanlar falan var. Demir gördüm burada. Aha. Aha. Mineshaft. Yemin ediyorum Mineshaft var. Şurada. Şöyle dik gideceğiz, oradan aşağı ineceğiz. Tamam. Okey. Demir vardı, alayım mı? Hı. Sabah olunca direkt tapınağa gideceğim. Ondan sonra videoyu bitiririz herhalde. Bugün uzun bir video atmaya çalışacağım. Böyle 15 dakikalık falan. Ben bayağıdır yoktum ya. Ha, meşale bitti. İyi midir şimdi bakayım. Gelmiş miyiz? Ben girerim o manşete. Aha. Aspan var orada. Direkt aşağımızı kazacağız. Şuradan bir blok gideceğiz, aşağımızı kazacağız, tamam. İnşallah ölmeyiz. Hadi bakalım. Ama hiçbir şey gözükmüyor ya, boşver. Abi girecektim de meşalem o kadar fazla değil yani. Ay, giremem. Oğlum hayatımı riske mi atayım burada? Şimdi gidersem, ölürsem yani burayı kaybedeceğim. Yani hatırlamıyorum çünkü ne taraftan geldiğimi. Kaybedeceğim, bir de üstüne oradan şey yapacağız yani. Eşyalar gidecek falan, tekrardan başlayacağız. Bu arada sabah oldu mu? Olmadıysa ben videoyu keseceğim. Sabah olduğunda gelirim. Aa, oluyor zaten. Toplu eşyalara gidiyoruz. Şimdi alalım şuradan. Hadi bakalım. Oo! Nasıl yapacağız onu? Kapının önünde iki tane yaratık var. Koş. Oğlum şey nerede? Kabuk gibi bir şey var ha. Yukarıdaymış. Sen patlama. Patlama. Of iyi, tamam. Örümcek seni öldürmek zorundayım oğlum. Çok tedirgin ediyorsun beni. Oo, iki tane varmış. Aa, kemik. Koş koş. Köpeği falan bulursak evcilleştiririz. Ya neyse, hiç yaratıklarla falan uğraşamayacağım da. Ya şunlarla uğraşamayacağım hiç ya. Bir de açlık veriyorlar bunlar vurduklarında. Lag var zaten, vururlarsa kötü olur. Wow, ilk canavarımı öldürdüm.
Dur ha. Oyun niye bu kadar kasıyor ya? Dur şimdi acaba ne çıkacak yani? İlkten güzel bir şey çıkarsa. Elmas falan belki. TikTok videoları var yani. Şuradan giriyorsun işte elmas çıkıyor falan diye saçmalıklar. Şuradan inelim ya. Dur. Lan yanlış yer kazıyorum. Meşaleyi ver. Hop şunu kaz. Tamam, alttaki TNT'leri al. TNT'ler işimize yarar. İleride sistem yaparız falan, bir şeyler yaparız. Doğrusu sistemde ne işimize yarayacaksa. Üf. Ne dedim ben, elmas çıkarsa. Çok iyi oldu bu ya. İlkten. Ama iki tane çıktı. Üç tane çıksaydı bari kazma yapabilirdim. Dur şuradan bakalım. Ama çıksana ya. Önce çok pis lag var. Bak. Ha. Bu ne? Keskinlik 5. Üf. Topla topla. Eğer barut, ip. Dur şunu koy. Şunları da koy. Oğlum. Oo, servet. Bir tane daha yer. Oğlum kafayı yiyorum. Cennete geldim. Bu kadar iyi bir şey görmedim ben ya, tapınak. Yoo, golden apple. Al. Barut, kemik. Üf. Bak kafayı yiyorum. Çok güzel şeyler geldi ya. Bak normalde gelmez böyle şeyler. Bayağı iyi ganimet geldi. Bir şey diyeyim, bekle. Bir şeye bakacağım. Aha. <laughs> Demir kazma yapmadan elmasları bulduk. Çok iyi değil mi? <laughs> Tamam, çıkalım artık. Ama ben daha demir bulmadım ya. Isıtmadım yani. Tamam, buradan çıkalım artık. Bu tapınakla işimiz bitti. Şimdi tapınağı patlatıyorum. Ha, yine şeyler, kemik falan. Bundan sonra nereye gideceğim acaba? Yani bir köy möy çıkarsa belki çok güzel olacak da. Orada bir yaşam kurarız, bir şey yaparız. Ama çölde tapınağı bulduk şimdi yani biraz daha çölde ilerlemem gerekiyor mu? Yemeğim var. Yani yemeklerim var bir sürü. Bir sürü dedim de 4 tane domuz eti, bir tane tavuk eti. Çünkü akasya biyomuna gitmek istemiyorum böyle. Meşe, ovalar falan gelirse çok güzel olacak. Bir yere kurulmak istiyorum. Ve koyun önemlisi. Koyun çıkacak. Ah.
Bunlar ne yapacağım ben basamakları ya? Ha doğru, çadırda işimize yarayacak. Ladin kullanmak istemem çadırda. Yani siyah neydi lan bunların adı? Koyu meşe ha. Söyleyemiyorum abi, siyah ağaç diye geliyor hep aklıma. Çok koşmuyorum. Önümde bir şey çıkmazsa videoyu şimdi bitiririm. Yani 12 dakika olmuş. Hı. Tamam ya, bitireyim ben bu videoyu burada. Şu tepeye çıkayım, videoyu bitireyim. Bu arada bu ayrı bir survival serisi, yani YouTube'a özel. Başka bir şey de çekebilirim de. Hardcore falan. Aa! Ana! Ulan şanslısınız bak, yine video uzatacak. Aa! Lan nasıl bir şanslı bir seed bu? Vah! Oo, bayağı yakın bir şey. Çok iyi. <laughs> Ama şimdi videoyu bitireceğim. <laughs> Tamam, şimdi çıkıp şuraya videoyu bitireyim. Şu köyde arkama alırım. Evet. Hatta şöyle bir kapak yapabiliriz videoya. Yapmayabilirim. Evet. Bu videodan bu kadardı. Takip etmeyi unutmayın falan işte. Hadi görüşürüz. Bay bay.
I walk around.